Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. A yüz bir haftalık temizlik ve gıda kataloğu çıktı. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, kataloğun tarihi yirmi dokuz Mayıs olsa da ürünler erkenden gelebiliyor. İlk sırada Pereja bambu çubuklu oda kokusu çeşitleri var. Her biri yüz kırk dokuz elli. Yine Pereja marka sıvı sabun çeşitleri olacak. beş yüz mililitrelik şişeler altmış dokuz elli. Select Nature üç katlı kağıt havlu altılı paket elli dokuz elli. Select Nature tuvalet kağıdı da olacak iki katlı ürün yirmi dörtlü paket doksan dokuz elli. Aley çok amaçlı temizleyici beş litrelik bidon yüz on beş lira. Domestos ultra çamaşır suyu beş litrelik bidon yüz seksen dokuz lira. Rinso'dan limon karbonat toz deterjan var beyazlar ve renkler için. on kiloluk paket üç yüz yirmi beş lira. Marmara Birlik doğal yağlı salamura siyah zeytin dokuz yüz elli gramlık pet kavanoz yüz elli dokuz lira. Pınar aç bitir dana kangal sucuk yetmiş beş gramlık elli dokuz elli. Fakir'den halı ve koltuk şampuanı çeşitleri gelecek. Elde ya da makine için ayrı ayrı seçenekler bir litrelik elli dokuz elli. Pereja vücut spreyi çeşitleri de olacak. iki yüz mililitrelik seçenekler seksen dokuz elli. Lezita kokteyl sosis bir kilogramlık kutu seksen dokuz elli. Porçöz leke çıkarıcı sprey yedi yüz elli mililitrelik şişe altmış dokuz elli. Sır Pro Güç banyo ve mutfak için sprey temizleyici çeşitleri olacak. bir litrelik seçenekler elli beş lira. Sera ekstra güçlü jumbo çöp torbası onlu poşet elli dört elli. Sera kilitli poşet gelecek on ikili paket yirmi iki elli. Garnier'den hyaluronik asit ya da proretinol seçenekleriyle yüz maskesi çeşitleri var. Her biri altmış dokuz elli. Az piliç dondurulmuş piliç nugget bir kilogramlık paket doksan dokuz elli. Plate dondurulmuş patates iki buçuk kilogram yüz elli lira. Nutmaster fındık kreması çeşitleri üç yüz elli gram her biri otuz dokuz elli. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Sütaş kaymaksız yoğurt bir buçuk kiloluk kova yetmiş dokuz elli. Balık Dünyası'ndan dondurulmuş temizlenmiş hamsi beş yüz gramlık poşet seksen dokuz elli. Yine Sera'dan dörtlü orta boy buzdolabı poşeti var altmış dokuz elli.
Ekomis yüz yirmili saklama poşeti gelecek elli dört elli. Vione çocuk köpük sabun iki yüz elli mililitrelik seçenekler otuz dört elli. Himalaya yüz bakım ürünleri olacak, yüz yıkama köpüğü var. Safran yüz kremi var ya da arındırıcı yüz temizleyici krem. Ne alırsan doksan dokuz elli. Sütaş latte kahveli sütlü içecek bir litrelik kutu yetmiş beş lira. Dalin bıcı bıcı bebek kolonyası var yüz elli mililitre altmış dokuz elli. Dalin kolay tarama spreyi iki yüz mililitre doksan dokuz elli. Kahve Dünyası Tambol çikolata çeşitleri de indirimde olacak. yetmiş yedi gramlık seçenekler elli lira yetmiş lira arasında. Evet arkadaşlar, A yüz bir kataloğunu inceledik. Diğer marketler için takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.